Şimdi üçünüzün bir ortak noktası var. Ya bayağı var da en büyük ortak noktası sanırım Fütüristler Derneği. Bizim de böyle yani ekosistemdekiler de bayağı iyi bildiği Ufuk Tarhan olsun, Fütüristler Derneği olsun. Peki bu ne tam olarak? Hani fütüristik ne? Bu dernek ne yapıyor? İşte giriş yapınca kupon mu yapıyoruz? İddia mı oynuyoruz? Onu mu görüyoruz? Hani yaptığınız çalışmalar neler? Biraz bundan bahsedebilir misiniz? Alfabetik başlayalım. Aslınur istersen.
Başkanımız bahsetsin, başkanımız.
Evet, başkanımız buradayken bana laf düşmez ya.
Halit'ciğim.
Başkan Halit
<laughs>
Aynen.
bahsetsin.
Öncelikle 2004 yılında kurulan bir dernek. Mottomuz gelecekten sorumluyuz. 2004 yılında Oğuz Manas, Alpan Manas, Faruk Eczacıbaşı gibi sektörün önde isimlerinden çıkan bir fikir var. Bu fikir doğrultusunda dernek kurulmuş. Genel olarak şunu diyebilirim. Geçmişte olan olayları şu anı inceleyip gelecekten sinyalleri alarak geleceği tahmin edip nasıl olacağını bilimsel olarak uzgörü yapma yöntemidir fütürizm.
Peki dernek de bunu mu yapıyor?
Dernek olarak gelecek farkındalığı kazandırmak istiyoruz. İlk başta bahsettiğim gibi gelecekten sorumluyuz olarak yola çıktığımız bir mottomuz var. Gelecekte neler olabilecek? Bunlarla alakalı değişik konseptlerde değişik etkinlikler, atölye çalışmaları ve B2B, B2C olarak eğitimler yapıyoruz.
Süper. Yani siz neler yapıyorsunuz? Hani ben biraz onu merak ediyorum. Mesela hani mesela işte bu videoyu izleyen bir genç var. Bizim yaşlarımızda. Diyor ki LinkedIn'den falan görmüş Fütüristler Derneği'ni, ben buraya girmek istiyorum diyor ama ne yapılıyor burada diye sordu. Onun cevabını nasıl verebiliriz?
Şöyle oluyor, farklı ekipler oluyor aslında.
Biz geleceğe
Mesela az önce dediğimiz gibi ben eğitim programları ekip liderliği yapıyorum. Mesela eğitim derneğin düzenlediği eğitimlerin aslında genel bir organizasyonun yapılması, planlanması, düzeni. Mesela bunlar üzerine çalışmalar yapıyoruz. Gül'ün ekibi farklı, herkesin farklı bir ekibi var aslında. Biz hani yeni gelen üyelere bu konularda yani girdikleri ekipler konusunda yardımcı oluyoruz.
Dayak atıyoruz.
Evet.
Bir de şu var, senin ilk başta da dediğin Ufuk Tarhan gibi isimlerle yakın çalışıp geleceği sadece yaşayan olarak değil, kurgulayan olarak şekillendiriyoruz.
Evet mi? Süper. O zaman Milli Piyango'yu biliyorsunuz.
Milli Piyango ne abi?
Evet.
İddia bülteni biz oluşturuyoruz.
Yo, biliyoruz, ben biliyorum. Gece rüyama girdi benim.
Ama cidden bak bu arada iddianın kurucusu bizim dernekte.
Vallahi.
Ay ben şok.
Peki abi, teşekkür ediyorum.